Musa aleyhisselam döneminde bir adam yaşardı. Adam çok zengin ve hiç çocuğu yok. Olmuyor. Allah çocuğu olmayanlara hayırlı evlat versin Celle Celaluhu. Ancak kardeşinin iki tane oğlu var. Para delisi, mal delisi, böyle bir iki tane adam. Ve bunlar istiyorlar ki bir an evvel amcamız ölsün de tek varis biziz, mirası bize kalsın. Yani belki de dua ediyorlar bunun için. Ancak adam epey yaşlandı, ölmeyince şeytan bunlara geldi, dedi ki ya siz ne bekliyorsunuz? Öldürün bunu. Mirasından da istifade edersiniz. Şeytanın işi bu, verir vesveseyi. Adamı bir anda tepe taklak ettirecek kararlar aldırır adama. Ya Rabbi sen bizleri muhafaza eyle. Ne büyük düşmanımız var. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ye'murukum bil fahşa. Vallahu ya'idukum mağfireten ve fadla. O şeytan sizi fakirlikle korkutup size habire kötülüğü emreder. İşi budur. Kötülük emretmek. İçten içe konuşur. Şunu yap, bunu yap. Ama biz ne yapacağız? Onun dediğini değil, alimlerimizin dediğini yapacağız. Dinimizin dediğini yapacağız. Dinlediler cemaat-i müslümin. Öldürdüler amcalarını. Sonra o zaman şehirlerin arasına duvar yapılıyordu. Şimdi Çin Seddi filan falan var ya. Evet, gerçi bizim sınırlarda da var yani, bir duvar örülüyor. Burası benim sınırım diye. Bunlar iki kasaba arasını ayırmış. Öbür kasabanın duvarının dibine bıraktılar ki hani onlardan da diyet alalım diye. Yani bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Hem amcamızın mirası hem diyet. Efendim bıraktılar oraya, gündüzün oldu. Bunlar amcamız öldü diye feryat ediyorlar. Ama nasıl? Efendim gittiler cesedin başına, o şehir halkına, belde kasabada yaşayanlar dediler ya siz bizim amcamızı mı öldürdünüz? Vay hainler, hanginiz yaptı? İşte bulun onu çabuk filan, katil kimdir filan, kamera yok, bir şey yok. Şimdi nereye gitsen mobese tak, adam bir dakikada paket. Gerçi paket edemedikleri de var. Öyle katiller var, yakalanmıyor. He? Var yani. Şeyin katili yakalandı mı? Bir tanesi. Neyse şimdi oralara girmeyelim. Yani yeni birçok olay var ki efendim katili yok ortada. Elçilikte öldürdüler ya adamı. Yok yani, kimin yaptığını bulamıyorsun mesela. O uluslararası bir işti. Ama efendim insanlar arası işler de oluyor. Allah Teala faili meçhul gitmekten bizleri muhafaza eylesin. Ya cemaat-i müslümin, ölüm de çok önemli. Ne şekilde öldüğün, kimin elinde öldüğün. Onun için ben büyüklerin efendim yolu üzere yaptığı gibi diyorum ki şöyle diyelim: Ya Rabbi, Siz de böyle deyin. Dur daha bir şey demedim. Ne amin diyorsun? Aklınız başka yerde. Gözünüz burada, aklınız başka yerde mi yoksa? Ya Rabbi sen canlarımızı şehit olarak al. Bak, bu duayı yapalım. Canımızı şehit olarak al. Canımızı şehit olarak. Böyle devam edersek inşallah şehit olarak da ölürüz. Yok dediler, biz yapmadık. Bizim bu işte iltisakımız yoktur. Biz gece kapıyı kapattık. Bir daha sabaha kadar hiç açmadık. Yok efendim siz yaptınız, biz yaptık falan derken geldiler Hazreti Peygamber o zaman Musa Aleyhisselam. Dediler ya bizim aramızda böyle bir mesele var. Bize bir çözüm. Ve izî kâle Musa li kavmihi İnnallâhe ye'murukum en tezbehû bekara. Ve iz kâle, şu vakti hatırlayın ki dedi Musa Aleyhisselam li kavmihi, kavmi için, kendilerine gelen katili bul diyenler için, İnnallâhe, şüphesiz ki Allah azimuşan, ya'murukum, size emrediyor, en tezbehu, kesmenizi, neyi? Bakareten. Bir bakare. Bakare nedir? Bakarenin manası efendim yarık demektir. Bakar. Yarık demek. Niye öyle denmiş? Bakare diye. Çünkü toprağı yarıyor ya, hani çift sürüyor filan. Bakare mesela öküze bakare denilir, tosuna bakare denilir, camışa denilir. Anladın mı? Bunların hepsinin adına bakare deniliyor ama asıl manası nedir? Kelime manası yarma manasındadır. Toprağı yarıp geçtiği için konulmuştur bu isim. Şimdi bir bakare kesmenizi emrediyor dedi Musa Aleyhisselam. Bunlar tabii şimdi muhalefete bir başladılar. Kalu dediler. Etettehizuna hüzüve. Sen bizimle eğlence mi geçiyorsun? Yani bizimle alay mı ediyorsun dediler. Kime diyorlar? Musa Aleyhisselam'a diyorlar. Evet evet, Musa Aleyhisselam'a diyorlar. Kale, Musa Aleyhisselam dedi ki Eûzü, sığınırım billahi Allah'a, en ekune, olmaklığımdan, minel cahilin. Yani sizinle Allahu Azimuşan size bunu emretti diye Allah adına alay etmekten Allah'a sığınırım dedi. Öyle şey mi olur? Ben sizden ne alay edeceğim? Kalu dediler. Kavim diyor. Öd'u lena. Bizim için dua et. Dua et derken yani Cenab-ı Hakk'a yalvar, yakar, sor. Müracaat et. Rabbeke, Rabbine azimuşan. Yübeyyin lena mahiye. Bize onu bir beyan etsin, açıklasın. Mahiye, mahiyetini yani. Nasıl bir şekilde bakare, tosun, camış neyse artık. Nasıl bir hayvan olacak bu keseceğimiz inek? Kale. Musa Aleyhisselam dedi. İnnehu, şüphesiz ki o azimuşan, yakulu Allah Celle Celaluhu.
Yakulu buyuruyor. İnneha, o keseceğiniz bakara, bakaratun bir inektir ki la faridun, yaşlı olmayacak. Ve la bikrun, genç de olmayacak. Ne yaşlı ne genç olacak. Avanun beyne zalik, bunların arasında yani orta halli bir hayvan olsun. Oysa Resulullah Efendimiz ne buyuruyor biliyor musunuz? Bunlara siz bir inek kesin diye Musa Aleyhisselam bildirdiği an kesseler iş bitti. Daha bir mesele yok yani. Şöyle olsun böyle. Habire sordukları için, işi çetrefile döktükleri için, zorlaştırdıkları için Cenab-ı Hak da onlara zor etti buyuruyor Resulullah Efendimiz. Onlar zorlaştırmasaydı Rabbimiz zorlaştırmayacaktı. Öyle bir işte bunlar acayip garaib bir kavim ya bu Yahudi milleti, biliyorsunuz siz onları. Tabi bunlar böyle sorunca ne yaşlı ne genç, orta yaşlı olacak. Dedi ki fefalu Musa Aleyhisselam, yapın ma tu'merun. Allah'ın size emrettiğini yapın hadi. Orta yaşlı bir tane bulun işte ineği, kesin bitsin iş. Ne yapacak kesip? Bu şeye vuracak da ölen adama etinden bir parça. Adam da dirilecek, haber verecek. Beni şu filan filan öldürdü diye söyleyecek yani. Burada bir mucize oluşacak ama sen gel gör ki bu kavim acayip. İnadına gidiyor. Kalu dediler. Üd'u lena, sor. Rabbeke Rabbine. Yübeyyin lena ma levnuha. Peki o zaman rengi nasıl olsun? Öyle ya şimdi. Bir sürü renkte hayvan var. Kale. Musa Aleyhisselam buyuruyor. İnnehu yekulu, Rabbim buyuruyor azimuşan. İnneha bakaratun safra. Sarı olsun. Sarı bir efendim inek bulun, onu kesin ama öyle her sarı gibi değil. Faki'un, koyu, levnuha, koyu sarı olsun. Tesurrun nazirin. Öyle ki bakanlara şöyle huzur versin. Rengi de belirlendi. Koyu sarı olacak. Bak çetinlikler devam ediyor. Güçlükler devam ediyor. Ey gidi cemaati Müslüman. Rabbimiz bize dini kolay etti de biz kendimize zorlaştırdık. Onun için yani sana bir emir geldiği zaman da o emre imtisal et. Çok fazla ne yapma? Daha soru sorma. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Beni İsrail'in helaklerinin yegane sebeplerinden iki tanesi. Bir, peygamberlerine muhalefet etmeleri. İki, Kadına düşkünlükleri. Anladınız mı? Peygamberlerine muhalefet ne demek? Yani habire dediğinin tersi. Öd'u lena. Bizim için dua et. Şeref Efendi. Aşının etkisi geçti mi? Rabbeke, Rabbine yübeyyin lena. Takılıyorum, ne yapayım, seviyorum mübareği. Bize beyan et. Mahiye, onun mahiyetini. Çünkü innel bakara, inekler, bakareler, Bakara değil ha. Bakare suresi, tamam mı? Bakara suresi değil. Bakare suresi diye onu şey yapın. Teşabe aleyna. Bizim üzerimize çok benzerlik arz etti. Yani sen böyle anlatıyorsun. Yok işte sarı olsun, koyu sarı olsun, orta yaşlı olsun filan ya. Bu böyle bize çok benzer geldi. Bunun benzerleri var. Ulan sarıyı nerede bulacaksın işte? Hem de koyu sarı hem de orta yaşlı. Tamam daha ne aranıyorsun? Derdin ne? Ama aranıyor. Ve inna, ve şüphesiz ki biz inşaallahu, Allah dilerse azimuşan le muhtedun. Bunu bulur keseriz, hidayete de ulaşırız. Bak şimdi. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Şayet inşallah demeselerdi ebediyen kesemeyeceklerdi. Helak olup gideceklerdi. Şimdi bunlar inşallah demiş. Böyle deyince tabi inşallah diyorlar ama halen bize bir benzerlik oldu diyorlar. Tarife kale buyurdu. İnnehu yekul. Allah Azimuşan buyuruyor. İnneha o bakaratun bir inektir ki la zelulun yorulmamış. Ne de tüsirul erza yeri efendim sürmekte, kazmakta. Ve la teskil harsa ekin sulamakta. Öyle yani tarlada, bağda, bahçede filan çalışmamış olacak. Müsellemetun selamette olacak, kurtulmuş olacak ki la şiyete fiha renk karışıklığından alacalı bulacalı olmayacak. Tek renk. Sarı koyu sarı. Öyle alaca bulaca yok. Fiha onda. Kalu dediler. Bak şimdi lafa bak. El-en ci'te bil hak. Şimdi sen bize doğru bir şey getirdin ya Musa. Anladık, tamam. Şimdi doğruyu getirdin. Yani doğru derken şimdi anladık yani. Şimdi düştü bize. Ne demek istediğini anladık. Fezebehuha, onu kestiler, boğazladılar. Ve mâ kâna, halbuki onlar olmadı. Ve mâ kâdû, halbuki onlar yani istememişlerdi. Kâdû olmadı manasında değil. Kâdû, kânû olmadı. Kâdû Yani çekimser kaldılar. Çekindiler, yanaşmıyorlardı. Kestiler ama bunu yapmak istemiyorlardı. Anladınız mı? Yef'alun, yapma. Bunu yapma arzuları, istekleri yoktu ama işte artık anladılar ki bu işten kurtuluş yok. Sordukça da bir şey çıkıyor. Nitekim bir de inşallah'ı da kaçırdılar ağızlarından. Allah kaçırttırdı. İşte bize duyuracak ya Rabbim. Ha. Böyle bir ineği nereden bulacağız? Düştüler bunun derdine. 40 sene aradılar. Rivayet var. <laughs> Öyle diyenler var. Ama en sonunda bir adam vardı. Bu adam bir danası bir de oğlu, hanımı. Adam danasını götürüyor ormana. Diyor ki ya Rabbi, bu danayı ben sana emanet ediyorum. Oğlum büyüdüğü vakit ona bunu ulaştır, kavuştur. Bundan nasiplensin. Adam tabii çok geçmiyor, vefat ediyor. Bunun üzerine cemaat-i Müslümin bu delikanlı tabii genç delikanlı oluyor ama muazzam bir delikanlı. Çok temiz, güzel. Efendim gecesini üçe ayırmış. Bir kısmıyla ibadet ediyor. Bir kısmını annesinin başında bekliyor. Niye? Ya hazır, asker gibi. Annem bir şey emretse de yapsam. Bir kısmını annesinin başında bekliyor, bir kısmını da uyuyor. Kazancını da üçe bölmüş bu genç delikanlı. Ne güzel genç. Bir kısmını kendisi için kullanıyor. Bir kısmını infak ediyor. Bir kısmını da annesine münhasır kullanıyor. Böyle bir mübarek delikanlı olmuş. Gel zaman git zaman. Annesi tabi durumdan haberdar. Evladım diyor. Baban diyor sana miras olarak bir efendim bakare bıraktı. Bu da babanın zamanında bir danaydı. Şimdi efendim olmuştur koca bir tosun belki de. Git ormana de ki Hazreti İbrahim, İsmail ve İshak Aleyhisselam'ın Rabbinin emriyle, müsaadesiyle bana gel diye çağır onu. Sen çağırdın mı gelecek. Bakarayı. Sonra bunu 3 dinara sat diyor. Dinar ne demek? Altın. 3 altına sat. Ama diyor bana danışmadan da satma. İkili tarafını açalım onu. Bana danışmadan da satma diyor. Tabii gidiyor o şeyde senelerce orada kalmış kalmış bakare. Kim çağırsa kaçmış, kimseye gitmemiş, iyice yemiş, içmiş, güzel. Rengi filan tam istenilen sarı, tarla filan sürmemiş. Tam istenilen efendim sıfatlarla mümeyyiz yani.
Geliyor. O sırada inek ona diyor ki bin sırtıma diyor, hadi gidelim. Hayır diyor. Annem diyor bana dedi ki onu tut getir evladım dedi diyor. Vallahi diyor eğer sırtıma binseydin benimle asla baş edemeyecektin, bana güç yetiremeyecektin. Şimdi diyor o ki sen annene böyle itaat ettin, bu itaatin hürmetine yürü. Vallahi şu dağa yürü desen Cenab-ı Hak dağa yürütecek ardından diyor. Dile geliyor hayvan. Tabi o sırada Cenab-ı Hak birini gönderiyor oraya, bir kulunu. Bu kul diyor ki bana annene sormamak üzere bu bakarayı 3 dinara sat diyor. Olur mu diyor. Annem 3 dinara sat dedi ama bana danış öyle sat dedi diyor. Sen bilirsin diyor. Sormazsan hemen alırım. Anneme sormadan satamam diyor. Gidiyor, soruyor, geliyor. Bu sefer diyor ki annene danışma. 3 değil 6 dinara al diyor işte yani. Annen 3 dinar demedi mi? Evet tamam ben sana 6 dinar veriyorum ama danışmadan bırak git. Yok diyor. Annem 3 dinara satabilirsin diye müsaade etti. 6'ya veremem diyor. Bir danışayım geleyim, <laughs> danışıp geliyor. İşte 12 dinara çıkarıyor. Ama danışma diyor. Sorma diyor. Müsaade isteme. Tabi bu sefer gelince annesi diyor ki evladım o sana gelen bir insan değil. O melek. Cenab-ı Hak seni imtihan etti. Sen ona de ki ben bunu satayım mı satmayayım mı? O sana ne derse onu yapacağız diyor. Geliyor meleğe diyor ki işten haberdar oldum diyor. Söyle bakayım bunu satayım mı satmayayım? Satmayın diyor. Vallahi diyor Beni İsrail'de diyor Musa peygamberin kavminde bir olay olacak, bir mesele olacak ki o meselenin akabininde onlar bir bakare arayacaklar ve bulamayacaklar. O hususiyetlere sahip sadece senin bu efendim ineğin olacak. Bunu onlara bunun derisi dolu altına satacaksın diyor. Haberi de veriyor. Öyle 12 dinar, 20 dinar, 50 dinar ucuzcu olmayalım arkadaşlar. İtaat edelim inşallah. İtaatkar olalım, muti olalım. Cenab-ı Hak ne kapılar açar. Faize girme dedi. Girme ya, söz dinle ya. Haram yeme dedi. Yeme yahu, söz dinle. Bekle ne kapılar açılacak. Biraz sabır.
Efendime söyleyeyim, geldiler bunlar, aradılar, aradıkları bakarayı buldular ve derisi dolu altını bu delikanlıya verdiler. Bak annesine itaati nerelere getirdi onu. Bu da bunun 2/3'ünü dağıttı. Beni İsrail'in fakir fukarasına dağıttı. Cenab-ı Hak kime mal vereceğini de biliyor, biliyor musun? Bilmez mi? Elâ ya'lem men halak ve vel latiful habir. Cenab-ı Hak en iyi biliyor. Bazısına versem diyor sapıtacak, vermeyerek tutuyorum. Bazısına vermesem sapıtacak, yoldan çıkacak. O zaman da veriyorum zenginlik. Anladın mı? Bazısına hastalık veriyorum. Vermesem daha beter olacak. Dinden imandan çıkacak. Bazısına şifa veriyorum, hastalık versem kafir olacak. Asi olacak. Yani Mevla dengeyi kurmuş. Biz bu dengenin inşallah sınırlarını aşmamaya çalışalım. Geldiler, aldılar cemaatimizi. Geçtiler. Efendim hayvanı boğazladılar. Ve iz kateltum, hatırlayın şu vakti ki katletmiştiniz diyor Allah Azimuşşan. Kur'an-ı Kerim'de kime diyor? Resulullah Efendimizin etrafında bulunan o Yahudileri uyarıyor Mevla. Hani sizin dedeleriniz katletmişti, hatırlayın nefsen bir kişiyi, bir adamı ki feddâra'tum fiha. Onun hakkında münaza etmiştiniz. Sen öldürdün, ben öldürdüm, biz yapmadık filan. Vallahu Allah azimuşan muhricun. Çıkarttı mal şey ki kuntum siz oldunuz tektumun. Sizin gizlediklerinizi Allah ortaya çıkardı. Hatırlayın o vakti. Sonra cemaat-i Müslümin konuyla alakalı ayet-i celle. Fekulna, biz dedik idribu bi ba'ziha. O kestiğiniz bakarenin, ineğin bir kısım et parçasıyla vurun adama, ölü adama. Kezalike yuhillahul mevta. İşte biz ölüleri böyle diriltiriz buyuruyor Mevla. Vurdular, kalktı. Hemen kanlar fışkırıyor. Taze taze adam. Hazreti İsa Aleyhisselam, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Sam'ı diriltmedi mi? Allah'ın izniyle. Kaç sene evvel vefat etmiş idi? Diriltti işte. Kaç sene geçmesine rağmen. Şimdi kalktı, kanlar fışkırıyor. Dediler seni kim öldürdü? Dedi beni işte şu gördüğünüz hani şey önde gelirmiş ya katil. Bunlar dedi yani en çok ağlayan şunlar var ya, şu hainler. Bunlar öldürdü beni dedi. Haber verdi cemaati. Ve yurikum ayatihi leallekum taqilun. Cenab-ı Hak buyuruyor biz size ayetlerimizi böylece beyan ediyoruz. Ola ki akledersiniz. Ya Rabbi akıllı kulların zümresine ilhak eyle.